Küfürden imana yöneliştir. Dolayısıyla sevgili Peygamberimizin ve ashabının hicretini hani böyle derinlemesine düşündüğümüz zaman, onun bütün detaylarıyla incelediğimiz zaman, işte Mekke'den Medine'ye hicret ediyorsun.
Firavun camiye yapmışlar.
Arada dört yüz elli kilometre bir, bir mesafe var.
Camiyi Firavunlar basmış oğlum.
Bir şehirden o bir şehire baktığımızda böyle basit gibi geliyor. Oradan kalktık oraya gittik.
En güzel şey işte.
Öyle değil. Evet, ama orada ne var? İşte iman ile küfür var.
Sabah başladı ama on bir sezon
Orada ne var? Hak ile batılın mücadelesi var.
Benim kardeş. Ve kendi dizisini çıkıyor.
Evet, bir tarafta medeniyet var, insanlık var. Bir tarafta cehalet toplumu var.
Onun devamı da işte İngilizcenin devamı oluyor.
Değil mi? Kız çocuklarını dahi diri diri toprağa gömen bir ca- cahiliye toplumu var.
Çarın çok fabrikası.
Haksızlık var. Kadına değer verilmiyor.
Ne?
Değil mi? İşte her türlü ahlaksızlık var.
Ben sizin okulu yazdım, okulu tercih.
Her türlü efendim fuhuşiyat var, hırsızlık var, yağma var, talan var.
Sen bizim okul yeteri gel L G S puanı kaç?
Ama bir tarafta medeniyet var, insanlık var, hak
yüz seksen iki.
İyi almıyor musun?
var. Evet, Medine'ye o hicret
Elektrik
Herkes uçuyor oğlum.
edenleri karşılayan, değil mi? Orada ensar var.
yüz yirmi şey yetiş
Orada ensar muhacir kardeşliği var.
yüz
yüz elli içi dışı.
Evet, hicretin en önemli efendim noktalarından bir tanesi de
Sen hangi okulları yapıyorsun?
Siyah kalfa
sevgili Peygamberimizin efendim o sağlamış olduğu ensar muhacir kardeşliği.
Siyah kalfa, siyah başka?
Değil mi?
İTÜ Denizcilik.
Birbirini boğazlayan bir toplumda bütün her şeyini
İTÜ Denizcilik.
Evet. Asker mi?
paylaşan, değil mi? Evini, ekmeğini,
Puanın yetiyor mu ona?
Yok yetmiyor da belki kontenjanlar
onlarla ilgili ayetler var değil mi Allah-u Teala?
Yüz yettiğini
Hani Mekke'ye hicret edenler ve onlara da
dört yüzde.
İmkansız.
orada her şeyleriyle yardım eden ensara da Allah-u Teala övgüler yağdırıyor değil mi?
Oğlum kimse yazmıyor ki orayı. Daha çok İTÜ'de başka bölümleri yazıyorlar. O yüzden yazmıyor.
İşte onlar için mükafatlar var.
Elektrik yani
Bunlarla
Siyah kalfa da
altı ay
ilgili Kur'an-ı Kerim'de
denizcilik.
gidiyorsun, beş ay
ayet-i celileler var. Evet, iman edip hicret edenler. Evet, iman edip hicret edenler.
Bir de yüz metre bilmen lazım.
وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا
yüz metre bilmen lazım.
Ama zaten
وَهَاجَرُوا. Evet, iman ettiler ve imanlarını yaşayabilmek için de ne yaptılar?
Çok geliyor. yirmi dört saat boyunca çıkmadan kalabilir misin?
Hicret ettiler.
Oğlum ben şeyim neydi onun adı?
Hicret ettiler. Evet. Allah yolunda cihad edenler.
Nadir safkanım.
Evet, hicret ettiler.
Ben nadir.
Sonra ne oldu? İşte o toprakları için, Mekke için, o kovuldukları, hakarete uğradıkları o topraklar için de ne yaptılar?
Tüpsüz kalabilir misin yirmi dört saat? Sabah, lan bu sabah onu diyordum.
Kılıç kuşandılar.
Denizcilik iyi bir
Allah için değil mi?
Maçka. Maçka
Şaşırdım.
Sefere çıktılar.
yazdım.
Nasıl?
Savaşa çıktılar. Kime karşı?
Güzel.
En sevdikleri babalarına, kardeşlerine, en yakın akrabalarına karşı
Ayşe Deniz falan güzel.
İkinci tercihte yazacağım Sinop.
ne yaptılar? Cihad için yola çıktılar.
Yazdın mı?
Yazacağım hepsini.
Evet.
Benimki
Onlara kucak açıp yardım edenler var ya diyor işte.
yirmi üç yüz elli kilometre
Evet, kimdi onlara kucak açıp yardım edenler?
Sana söyleyeyim onlar okula gitmeyen dört saat yol var.
O hicret edenlere, işte o ensar değil mi?
Ne dört saat? dört gün gidiş geliş.
Onlara yardım eden, kucak açıp yardım
Yalan
Gidiş geliş.
edenler. Bakın
Ben
İki gün gidip
onlarla
giderim ya.
gidiş geliş.
ilgili Allah-u Teala ayeti celile indiriyor ensarla alakalı.
Sıkıntı yok. Arkadaşım olsa çok hızlı geçiyor.
Hani ensar muhacir kardeşliği dediğimiz şey
Arkadaşım geçmiyor.
Ben bir sene ne yapacağım oğlum son sene?
aslında öyle basit bir şey değil değerli kardeşler.
He?
Ben son sene ne
Oğlum
Hani Ensar muhacir sadece o dönemde yaşanmış bitmiş bir olay da değil.
Gitmiş bulamaz.
Ensar muhacir kardeşliği kıyamete kadar devam edecek.
Zaten Hacı Osman'ın arkasında Benim öyle.
Belki o zamankinden daha çok şu anda ensar ve muhacir olma zamanı.
Metroya tek başına gidemez misin? Hacı Osman.
Belki bu sorun, sorumluluk
Yüzmeyi biliyorum ama yapamam.
Artık yani.
bizlere daha fazla oturmuştur o zamankinden.
Hacı Osman'a yedi lira, dördüncü Levent.
Çünkü aynı şeyler yaşanıyor değil mi?
Zaten gelişi barajda
Yazıyor zaten oğlum.
Hicret eden bir sürü insan var.
Şeyde yazıyor.
Evlerinden, yurtlarından, işte
Koskoca tabelalarda.
Hayır, beş durak var zaten.
gece gündüz üzerine bomba yağan insanlar
Zaten
Ama ben bir şey mi dedim?
var.
metro da soğuk oluyor gidiyor.
O sana gidiyorum.
İbadetlerini yapamayan insanlar var.
Ben bir şey mi dedim? On kilometre.
Camiye gidip namaz kılamayan insanlar var. Her şeylerini kaybetmişler. Niye?
O sıra otobüs.
İşte aynı şey. Bir zulüm var değil mi? Bir zulüm var. Bir tarafta hak, bir tarafta batıl, işte ne yapıyor?
Otobüs otuz beş dakika sürüyor. Metro on dakika sürüyor.
Sen niye otobüse gidiyorsun?
Sizin üzerinize üzerinize geliyor.
Otobüsle mi gidiyorsun?
Onun için
Otobüsle mi gidiyorsun?
Ha? Metrodan otobüs.
Oğlum boş ver.
Ensar muhacir kardeşliği devam edecek
Kanka
Benim okul rahat. on beş dakika yok.
Allah'ın izniyle. Ne mutlu ki o işte
Güzel.
Yok lan şeyden Gültepe'den.
muhacire ensar olabilenlere. Ne mutlu ki
Gültepe'den.
Sadabat, Sadabat.
efendim kendileri
Sadabat.
Rams'in dört
muhtaç olsalar bile değil mi?
on beş dakika.
Arkadaşım benim arkadaşım.
Kardeşleri kendilerinden daha
Ablası sen annesi
Ama
çok muhtaçsa önceliği onlara verebilenlere.
otobüsünde. Herkes
ha biliyorum. O da seni daha
İsar, diğer vammı dediğimiz şey değil mi?
Söylüyor söylüyor.
O da bana, bana diyor.
Kendi nefsini, başkasını kendi nefsine tercih ediyor Müslüman kardeşi.
İ Y T T diyordu.
Tamam, senin bir efendim bir şeye
Ha, Y S S diyordu.
S S
ihtiyacın var ama bir bakıyorsun ki diğer kardeşinin senden çok daha acil o şeye ihtiyacı var.
Yok ne bir şey diyordu bana. Yani Y T T var. İ Y T T almıyordum ben.
Sen ne yapıyorsun?
Üniversite
Önceliği ona veriyorsun.
Üniversite
Onu kendi nefsine tercih ediyorsun.
Altı.
Evet, onun için Yüce Rabbim, Yüce Rabbimiz onlara kucak açıp yardım edenler var ya, işte
Sonra sıralama hiç hiç o nasıl bir şey? Sıralama falan var ya.
Öncelikli bilmiyorum, sıralama yazıyor sana.
onlar gerçek müminlerdir. Evet, gerçek müminleri de ki o ensarı da gerçek mümin olarak
Sıralamaya göre giriyorsun zaten bölümüne. Puan.
Yine barajda kaldım.
tarif ediyor Yüce Rabbimiz. Evet değerli kardeşlerim, işte hicreti doğru anlamak lazım.
Baraj
Ta geçmiş milletlerden, geçmiş peygamberlerden Hazreti İbrahim'in hicreti, Hazreti Musa'nın, Hazreti Lut'un, Hazreti Şuayb'in hicretlerine, o kavimlerin
Bir şey oluyor. Ben
Benim asıl firavun uzun tutması.
hicretlerine bakmak lazım. Sevgili Peygamberimizin ve ashabının hicretine bakmak lazım. Bütün yönleriyle.
arkadaşım sınıftan değil.
Evet, hicretle alakalı sevgili Peygamberimiz, bakın bu da çok önemli bir nokta.
Bir iki hafta herhalde.
Asıl
İngilizce daha iyi İngilizce
iki ay
hicreti bize
her
oğlum, bana bir ay
nasıl tarif etmiş sevgili
her
önce dedi oğlum.
Peygamberimiz?
gün on beş tane soru yaptırmaları lazım.
Yani bir yerden bir yere göç etmek. Tamam, bu
Bana
Ne yapayım kardeşim ben?
hicret Müslümanların yaptığı, ama bundan daha önemlisi
bana
Ben de Türkiye'deyim.
asıl hicret
Var mı? Türkiye'de cennet var mı?
Ama İngilizce benim
günahlardan hicret etmek,
mükemmel.
ama İngilizce sınavlarını hep yedi.
kötülüklerden hicret etmek, günahı terk etmek, nefsi temizlemek, nefsi kötülüklerden arındırmak.
bir otuz lira hangi ülkede bir otuz lira? Türkiye'de. Bu kadar güzel bir ülke var mı?
Ne diyor?
Efendim, günahın işlendiği, yani kötülüğün
Başarısı yüksek.
Milyon yüksek mi?
yaşandığı ortamları terk etmek.
Onlar da düşük ama.
Sen tatile bir yere gidecek misin?
Asıl hicret bu. Onun için
Sakarya.
Tatil bitti zaten oğlum.
Üç ay
nefsimizi temizleyelim, kalbimizi
Ne mi?
Bir hafta sonra.
Her ne kadar hocam?
tertemiz yapalım. İşlemiş olduğumuz günahlarımızı şöyle bir düşünüp Rabbimize
Değmez kanka bir hafta. En fazla
Oğlum babaannemi almaya gideceğiz.
itiraf edelim. Diyelim ki ya Rabbi, bu günahları biz işledik.
sen
Zaten gidiş geliş bir hafta.
Sen bunların hepsini bizden daha iyi biliyorsun.
Gidişi zaten.
Gizli, açık, bilerek, bilmeyerek, değil mi? Akıl baliğ olduğumuzdan bugüne kadar her an günah işliyoruz.
Gidişim var. Bir ara size geliyorduk ya.
İnsan çünkü bu fıtratta yaratılmıştır.
Arka koltukta yatıyorduk.
Annem daha
Sizin arabayla gidiyor da bizim arabayla gidiyor.
İnsan günah işleme ya meyyal olarak yaratılmıştır.
Arabayla daha
Diyebiliriz. Ama önemli olan işte bu günahları terk etmek, bu günahlardan hicret etmek.
Oğlum büyük araba çok şey. Biraz kaç iki bin on sekiz mi?
Bunun bilincinde olmak lazım değerli kardeşlerim. Evet, gerçek manada hicret edenlerden eylesin Yüce Rabbimiz bizleri inşallah.
Biz zaten en son o zaman o şey sizin oraya giriyorduk ya aşağıda.
Değerli kardeşlerim, bugün ülke genelinde cami ve Kur'an kursu inşaatlarımız için yardım toplanacak.
Aynen araba
İnşallah biz de sizlerden yardımlarınızı bekliyoruz.
Ben traktör yanlışlıkla frene başımı gaza bastım.
İnşallah artık demeyelim, yardımlarımızı esirgemeyelim.
Öyle atladım.
Yüce Rabbim yapacağımız, yaptığımız bütün ibadetlerimizi, hayır hasenatlarımızı yüce dergahında kabul ve karin eylesin. Cumamız mübarek olsun.
Saçın
El Fatiha.
O saçı uzun mu? Maçlar da öne geliyor. Aynen öyle. Sen de niye bak çocuğa ben de
اللهم صل على سيدنا ونبينا
Ama kamera olmayınca. Oğlum kafam iki derece oldu hala ben
محمد.
Oğlum orada var.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ آوَوْا وَنَصَرُوا أُولَٰئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَرِزْقٌ كَر۪يمٌ. صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظ۪يمُ. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz ve muhterem müminler, okumuş olduğum ayet-i celilede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. İman edip hicret edenler, Allah yolunda cihad edenler, onlara kucak açıp yardım edenler var ya, işte onlar gerçek müminlerdir. Onlar için bağışlanma ve büyük bir lütuf vardır. Okumuş olduğum hadis-i şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Müslüman, elinden ve dilinden diğer Müslümanların zarar görmediği kişidir. Muhacirse Allah'ın yasaklarını terk eden kimsedir. Değerli Müslümanlar, Yüce Allah'ın lütuf ve keremiyle geçtiğimiz çarşamba günü Hicri bin dört yüz kırk beşinci yıla girdik. Bizleri yeni bir Hicri yıla daha kavuşturan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hicri yeni yılımız hayırlı ve mübarek olsun. Hicri takvimin ilk yılı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle ashabının Mekke'den Medine'ye hicret ettiği altı yüz yirmi iki yılıdır. Bu yıl Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin öncülüğünde Müslümanlar Mek- Mekke'deki çileli günlerin ardından İslam'ı daha ra-, daha rahat yaşayabilecekleri Medine'ye hicret etmişti. Hazreti Ömer bu hadisenin yaşandığı yılı halifeliği döneminde Hicri takvimin başlangıcı olarak kabul etmişti. Hicret insanlık tarihinin en önemli dönüm noktalarından biridir. Hicret sıradan bir göç değildir. Hicret geçici menfaatler uğruna bir diyardan başka bir diyara gidiş de değildir. Hicret can ve mal korkusuyla bir şehirden kaçış hiç değildir. Bilakis hicret Allah rızası uğruna her türlü dünyevi beklenti ve gayreti bir kenara bırakarak çıkılan kutlu bir yolculuktur. Hicret, ideallere yücelen bir hayatı mümkün kılmak için başlanan mübarek bir seferdir. Hicret, insanı yaratılış amacından uzaklaştıran her şeyi geride bırakmaktır. Kötülükten iyiliğe, zulüm ve haksızlıktan adalet ve hakikate kararlı bir yürüyüştür. Hicret, insanı Allah'a kulluktan alıkoyan her türlü nefsani arzu ve istekten yüz çevirmektir.
Haram ve günahlardan kaçınmaktır. Tövbe ve dua ile Rabbimizin engin rahmetine sığınmaktır. Kıymetli Müslümanlar, hicretin gayesi sorumluluk sahibi, bilinçli, faydalı bireyler yetiştirebilmek için gayret etmektir. Erdemli, huzurlu, güvenli ve barış içerisinde yaşayan bir toplum inşa etmek için çaba göstermektir. Hicretin gayesi sevgi, merhamet ve yardımlaşma gibi değerleri tüm insanlıkla buluşturmak için mücadele çekmektir. Ne mutlu hicretin asıl gayesini idrak edebilenlere, ne mutlu sözünde, özünde dürüst olanlara, Allah'a hakiki, hakiki kul olanlara, ne mutlu İslam'ın hakikatlerini hayatına hakim kılanlara. Aziz Müslümanlar, önemli bir hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. Son zamanlarda sık sık orman yangını haberleri alıyoruz maalesef. Bu yangınlarla ciğerlerimiz dağlanıyor. Ormanlarla birlikte nice canlılar yok oluyor. Ormanlık alanlarda piknik amacıyla bile ateş olsa, piknik amacıyla bile olsa ateş yakmayalım. Yangına sebebiyet verecek atıkları ormanlarda bırakmayalım. Ormanlarımıza kasteden kötü niyetli kişilere karşı uyanık olalım. Yangın ve afetler konusunda yetkililerin uyarılarını dikkate alalım. Onların işlerini kolaylaştıralım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kıyamet kopuyor olsa dahi elinizdeki fidanı yere dikin emrine uyarak yanan ormanlarımızın yerine yenilerini, yenilerini yetiştirmek için gayret sarf edelim. Unutmayalım ki ormanlarımız ve çevremiz bize emanettir. Emanete sahip çıkmaksa hepimizin ortak görevidir. Yüce Rabbim ülkemizi ve milletimizi her türlü afet ve felaketten muhafaza eylesin. Ve gâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: "Et-tâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullahel azim ve etûbü ileyh ve es'elullaha li ve lekumut tevfîk. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblegan nizâm kelamullahil melikil azizil allâm kemâ kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indellâhil İslam.
Ben, ben yeni başladım. Ben çok dalga geçiyorum.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. وقال الله تعالى في كتاب: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Ülkemizi, devletimizi ve memleketimizi her türlü kötülüklerden, bela ve musibetlerden, doğal afetlerden koru ve muhafaza eyle. Bize dünya ve ahiret yurdunda iyilik, güzellik ve nimetler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz ki sen dualarımızı işitir ve kabul edersin. İbadallah, ittakullaha ve ati'u. Ey Allah'ın kulları, Allah'a karşı gelmekten sakının ve ona itaat edin. İnna Allaha ya'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.